Emre ama neye öldü? Araya değil batakla ölmüş. Nasıl öldün oğlum batakla?
Ben yine bataklığa saplandım anasını satayım.
Batakla nasıl ölünüyor ya?
Gerizekalı.
Ya bat
Kanka
O
arkanda arılar var, bataklığa saplanıyorsun.
Arılar öldürüyor.
Eh.
Level B bu arada.
ya bataklık seni içine çekiyor, öldürüyor.
Level B mi? Bir şey olmaz ya. Eclipse değil değil mi Emre?
Değil değil, normal.
Okey. Bir an ışık göremeyince.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Bekle, demir şey yapıyor, sigara sarıyor.
Balkaba!
Aslında şu an şey hiç ışığımız tersimiz falan yok ki. Birisi aslında burada kalıp e, hepimiz öldüğünü anladığı zaman
Şey yapmasına mantık yok değil mi?
Ne olur ne olmaz
Kanka işte o.
Ha.
gemiyi save'lemesi mi?
Yok ya.
hepimizin öldüğünü anladığında yani gemiyi kaçırması için birisini arkada bırakmak mantıklı mı?
Ya ben otuz bir çekerim istiyorsanız.
Onu
<laughs>
şu an se- seni bırakmıyoruz. Seni bırakmıyoruz.
Ya ben otuz bir çekerim. Oğlum bir şey, info vermeyeceğim ki. Yine gidip öleceksiniz ama.
Olsun. Hadi hep beraber, hadi hep beraber.
Kim geldi? Biri geldi Discord'da. Çok uzaktan bir ses geliyor. The Cypher.
Sinan. Ha hoş geldin Sinan.
Ha.
Sinan gelmiş Sinan. Şey, o da oynuyordu da bu oyunu.
Akasya Taksi Sinan.
Sinan yar...
Büyük ihtimalle yayını izliyor.
Sinan penisimi avuçlayabilir.
Sen, Sinan sen benim yayında şey...
Küçük zaten. Sinan çok iyi.
Moderatör. <laughs> Yani şaşırmadım.
Ye, yeni hesapla gelmişsin, onu da
Şaşırmadım.
Hmm, yayından geldim abi de rahatsız etmeyeyim diye konuşmamıştım.
moderatörüm.
Bu adamın sesi çok tok. Bizi siker. Uy. Meriç. Ölüyor muyuz kardeşim?
Evet. Neyse moderatörlük verdim.
Akar.
Akar. Buranın şeyi nerede?
O- oyunda bilmediğiniz ya da lazım bir şey varsa yardımcı olayım.
Fire exit'i.
Eyvallah abi.
Valla şu an şu anlık iyiyiz gibi ya. Ha, sağ ol sağ ol.
Ne zamandır oynuyorsunuz abi?
Bu akşam.
üç saattir.
Falan.
Meriç direkt karanlığa doğru yürümeye başladı.
Dur ben de garip gidiyorum.
<laughs> Nereye gidiyorsun be adam?
Ben koşuyorum.
Hı.
Arkandayım.
Meriç hızlı olursan ölmezsin.
Anahtar
Güzel.
Ha.
Mayın.
V ha?
Wow. Mayın.
Ben V-Type motoru dışarı bırakıyorum.
Bırak abi. Mayın var burada. Başka da bir şey yok. Dön. Ya Sinan bu mayınları nasıl hallediyoruz? Orada bir şey yok Meriç.
Yok mu?
Yok yok.
ben hallediyorum.
Emre. Bir şey var. Bir şey var. Nasıl, nasıl topuk attık? Çok hızlı topuk attık.
Ben anahtarı bırakmaya gittim.
Mayınları şöyle yapacaksınız abi. Mayınlar kapatılabiliyor. Bak e, abi terminale git.
Ha yine base'den mi?
Biliyoruz la.
Terminalden mayın mı kapatıyoruz?
Sen, sen söyle sen söyle.
Okey tamam.
Ya, ya da buluruz tamam.
Bir, bir kişi gemiye
Kodunu yazıyoruz.
Terminal dedin ya.
gitsin. Bir gemiye git abi sen.
Tamam kodunu yazıyoruz, off yazıyoruz. Sen ad adım adım anlatma. Genel konsepti ver yeter.
Gittim.
E, gemiden e, birkaç kod yazarak kapatabiliyorsunuz.
Tamam o kadar.
Tamam.
Sorum o kadardı. Bir device'im varsa.
Tamam yeterli.
İçeride ben bir çığlık duydum.
Bir de hadi dört kişi.
Neydi o?
Ö- ölen gaydir.
Sesleri çok az geliyor diğer abilerin, hiçbir şey anlamıyor.
Emre bizi sevmiyor, ondan öyle yapmıştır.
Ölen gaydir. <laughs>
Bö.
Ben burada bir çığlık duydum.
Şöyle yapayım.
Bir iyi duydum burada bir.
O benimdi kanka, bendim o.
Ya demirdi. <laughs> Evet ben de onu diyecektim. Ya demirdi ya yaratıktı.
Şöyle yapayım.
Sol tarafa biri yardırıyor.
Evet.
Ben de yardırıyorum peşinden. Demir. Benim kaybedecek bir şeyim yok.
Benim de.
Oyunu modlayarak da daha kalabalık girebiliyorsunuz abi, haberiniz olsun.
Kanka ses var, ses var.
Şu an bir
O gelin gelin gelin
sekiz dokuz kişiye
alışalım da.
buraya gelin.
kadar giriliyor.
Buraya gelin, sesini gelin.
Geldik.
Oo.
Oo. Başka?
Oo.
Oo, stop sign, stop sign. Hayır. <laughs> Vurma bana.
<laughs>
Hayır, ben- <laughs> benden uzak tut onu.
<laughs> Kötü anları var Demir'le Meriç'in.
<laughs> Dışarıda bayağı bir şey birikti orada haberiniz olsun.
Oo.
Oo. Okay, nerede ana kapı?
Reaktör.
Mesela ben bence çekip çıkabiliriz artık ya.
Çekerim.
Her şeyi doldurduk bence.
Değil mi değil mi?
Reaktör çekiyorum o zaman. Hazır mıyız?
Çek çek.
Çek bakalım.
Let's go.
Çek baba.
Takip ediyorum tabelayı. Oğlum üstüme kapatmayın kapıyı amına koyayım. Kay kaybolursam sorumlusu Demir.
Hayır, Emre kapadı.
Kaybolursam sorumlusu Google Play Store.
Ben bir ben bir duydum, bence gidelim.
Gidiyoruz işte gidebildiğimiz gibi.
Bizim de amacımız o.
Azıcık yavaşlar mısınız?
Buradan değildi gibi ama Emre.
Tek kaldım, imdat.
Evet.
Emre gel
Meriç de
Sanki oradan
gel.
yok.
Sa Meriç?
Gel buradan.
Meriç'e ne oldu?
Emre. Galiba buradan da değil.
Bilmiyorum.
Şaka şaka şaka.
Meriç'e ne oldu?
Orası aynı yere çıkıyor zaten.
Ee, buradan bence sağa sapacağız beyler.
Sağ düz.
Değil mi değil mi? Hadi.
Ya şey sola, şuraya.
Buradan değil, düz. Düz.
Düz mü?
Hayır lan.
Düz mü?
Düz düz bence de düz.
Okey. Ama düzden gelmedik mi zaten?
Hayır hayır. Buradan sağ, buradan sol.
Bence kaybolduk da. Meriç'e ne oldu?
Aynen. Ha buradan da çıkış.
Meriç'e ne oldu? Ben hala onu merak ediyorum. Uuu, çok ağır malzeme
Kanka
Hadi gel, gel.
var.
Meriç'i ben yedim.
Merak edelim.
Yaparsın amına koyayım ha.
Merak ediyorum Meriç'e ne oldu? Hadi bakalım.
Her şeyi post. Çok uzak ya
Reaktörü alıyorum.
Lan gelmiyorsunuz mu?
amına koyayım. Geliyoruz geliyoruz. Çok uzak. Bence bu kadar Deep Rock Galactic'te oynar.
Köpek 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 köpek.
Akşam ne ara oldu ya?
Nasıl lan? Ha yok köpek değil lan başka bir şey o.
O ne lan?
Uçar o. O müzik sevenlerden galiba.
Yok değil.
Ee, nasıl?
O ne oğlum?
Ama en son onunla göz göze bakıştığımızda sıkıntı yoktu.
Bunları buradan aşağı sallayalım.
Bir şey diyeyim. Buradan buradan inerim ben.
Aşağı sallıyoruz o zaman.
Tamam.
Aynen öyle.
Ölmezsen taşırsın babo.
Emre ölürse
Emre ölürse bir çubuk çekeriz. <laughs> Kısa çubuğu çeken.
<laughs> en küçük sikli gider.
Ben...
Benimki on bir.
Ya of, ben gidiyorum.
Şimdiden söyleyeyim. Kaç lan?
Ben gidiyorum ya.
Kaç?
İki buçuk.
Kalkık hali mi? Yaratık yok.
Viagra.
Ha, yaratık yok.
Tek yaratık biziz burada.
Ortalıkta Emre de yok.
E Emre Emre varmış galiba. Olumlu mesajlar geliyor.
Aha.
Kayıyorum. Skyrim'liyorum buradan. Okey. Bu çalışıyor ya. Tamam. Ne ne oldu acaba ya?
Abi bu arada o eşyalara B'ye tıklayarak yerlerini değiştirebiliyorsun. Haberin olsun.
Bunları demiyorsun değil mi? O evdekileri diyorsundur.
Oo, ananı satayım.
Nasıl oğlum sen bunu yeni mi keşfettin?
Ne haber lan göt?
Onlara değil, büyük aletlere.
Gel gel Zenci.
Hayır Emre sen...
Tamam tamam yayın, yayın geçten geliyor, merak etme.
Oğlum.
Hala yaparım.
Hayır sen bunu yeni fark ettiysen ben orada masayla kim için kavga etmiştim?
Hayır, masa kavga ettim.
Emre bir şey anlatırken siktir olup gittim. <laughs> Çok komikti.
<laughs> En iyisi, en iyisi.
Sesi de uzaklaştı.
Kanka solda hopluyor orospu çocuğu geliyor.
Bana doğru geliyor o. Yok gidiyor. Oyunu yapan şahısın bir şu şeylerin...
Abi bak terminale tıkla, V F kontrol yaz. Aman V F monitör yaz. Daha detaylı görürsün.
Neyi daha detaylı göreceğim reis? V M monitör.
Ananın amına.
Emre kalk lan.
<laughs>
Evet.
Sikik. Kalk lan.
Meriç nerede? Meriç.
Ya Sinan şöyle şuna kalksın ya. Ya Sinan ya. Kalk lan.
Meriç ölmüş. Meriç patlamış. Meriç balonu patlamış.
Meriç bombir bompom gibi.
Siz şu olayı halledin, ben şu canavarı incelemeye gidiyorum.
Ne olayı kanka?
Ne demiştin?
Özelliğini merak ettim.
Abi V F, V F, V ile olan o.
Zenci. Zenci gelmezsek uç.
Bu değil mi? V F.
Zenci iki dakika gelmezsek uç.
Okey.
Götünü sevdiğimden dolayı ya. Yanlış anlama.
Bir şey diyeceğim, burada da bir şey var ha.
Ne o?
Çok böyle üstüne çıktığımızda patlayacak bir şeye benziyor. İşte. <laughs> Hadi gidelim.
Underground Rave Party.
Nerede lan o eleman?
En son buraya doğru zıplıyordu biz gelirken.
Psst.
Neredesin lan? Ha.
Ya zenci arabada nasıl olsa değil mi?
Aynen ben ona şey dedim. iki dakika gelmezsek kaç dedim.
Hayatımızı
Gel kaçalım, kaçalım. Gece oldu, bir şeyler geliyor.
bir şey var. Onu merak ediyorum ben.
Benim burada, benim burada, benim burada. Benim.
Aa gördüm. Baboon Hawk.
Al.
Onu satayım.
Emre, Em. Ze- Zenci, Zenci,
Araştır, araştır lan. Lan Demir araştır.
Gel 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 gel.
Zenci, Zenci dur.
Ton balığı mı yesek ya? Saat üç olmuş. Wow. Ben niye uyumadım ya? Yarın yine inşaata uyanacağım. Of. Ah, oha devasa kırmızı bir şey var. Emre öldü. Kendini feda etti. Vay be.
Zenci, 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 zenci dur, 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 dur.
Gel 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 gel.
Kaç, uç, uç, uç Emre.
Emre Emre yaşamıyor. Emre yaşamıyor. Emre yaşamıyor. Emre yaşamıyor.
Emre gözümün önünde uçtu. <laughs> Emre gözümün önünde uçtu.
Emre devasa yere solucanına gitti galiba. Şey oldu. Meriç'in olduğu, Meriç olduğu gibi mi infilak etti?
O, o zaten en başta ölmüştü.
Hayır hayır, Meriç bir kere infilak etti ya önümüzde.
He he öyle öyle Hiroşima gibi patladı.
Meriç bir kere infilak etti.
Bir şey diyeceğim.
Meriç sen ne oldu abi sana?
Aynen.
Abi bana şey geldi. O, e, işte şey reis var bizim gözü reis. Onu gördüm ama o beni öldürmedi.
Ha çiçekçi mi?
Ben korkudan aşağı düştüm.
Ha.
<laughs>
Evet.
O be...
Emre sen solucana mı öldün?
Evet. Aa dur, babu, babun, babun halkı ben şeyle yaptım. Dur çok, çok sesli konuşuyorum.
Ha gördüm. Ent entry'de entry'de yazıyor.
Babun halkı aldım.
Gir bak.
Sonra babu, babun, babun halkı ben şeyle yaptım. Dur çok, çok sesli konuşuyorum.
Ha gördüm. Ent entry'de entry'de yazıyor. Gir bak.
Babun halkı aldım. Sonra dedim ki tamam babun halkı aldım. Sonra şey yok böyle yer sallanmaya başladı anasını satayım.
Emre niye erotik erotik üflüyorsun?
Ben Emre'ye bir baktım, Emre'nin üstünde bulutlar gelmiyor dedim, Emre ölüyor. Aa o ne oluyor lan?
Değil mi? Ben bunu yapabildiğimizi bilmiyordum.
Ne yaptık lan?
Bunu bak.
Ha evet. Gemiyi düzenleyebiliyorsun ya. Güzel.
Ama konsola
Şimdi mi söylüyorsun?
Evet.
erişemiyorum şu an, niye?
Oğlum masayı masayı taşıdık ya o kadar.
Allah kahretmesin, her şey her, her yerde olacak şimdi.
Şimdi kimin siki kimin elinde? Masanın üstüne terminali koyabilir miyiz? Of. Kaç günümüz var daha? Oo daha bir günümüz var.
<laughs> Ben birini oraya sıkıştırdım.
Sağ ol kanka. Ne haber? <laughs>
Bir şey diyeceğim, bu terminale erişemiyorum şu an ben. Ne yapacağız?
Abi Allah aşkına yapmayın. Allah aşkına lütfen durun ya.
Sinan sen bize sen bize oyunu öğretme Sinan. Sen bize oyunu öğretme. Lütfen hiç karışma bize.
Ya bunu kim koydu amına koyayım. Yatak matak yok lan bundan sonra. Bu ne? Dolap da yok lan amına korum. Demir
Bu ne? Bilgis...
Abi o dolabı falan X'te silin bu arada. Onlar hiçbir işe yaramıyor.
konsol da yok lan. Konsolu silemedik, izin vermediler.
Haberiniz olsun.
Olsun, dursunlar. Hoş duruyorlar. Sikeceğim.
Sikici. Bu B menüsünden nasıl çıkıyoruz ya? <laughs> Bak terminal yok. <laughs>
Ah, hayır. Ya terminali kullanamıyorum ama.
Beyler komple gemiyi taşıyabiliyor muyuz? <laughs> Bir şey diyeceğim. Emre bir terminale geçsene. Terminaldeyken taşıyabiliyor muyuz?
Ya geçemiyorum, geçemiyorum anasını satayım.
Aa terminaldeyken taşıyamıyormuşuz. Şu terminal düzgün arkada anas var arkaya amına koyayım. Şey, şey mi?
Aslında bir şey diyeceğim. Yani bunu böyle koysak. Bir dakika bir dakika. Terminali böyle koysak aslında büyük canavar belki giremez ha.
Terminal... <laughs> Cana...
Öyle timsah gibi.
Asiktir dolabı. Kapının önünde bir şeyler yığabiliyor muyuz? Hani şey olarak, konsept olarak şöyle yapsak.
Baksana biz buradan
Devden korunabilir miyiz beyler?
Canavarlar içinden geçiyor abi. Boşuna denemeyin.
Neden neden söyledin ki? Söyleme.
Eğlendik biz piç.
Tamam söyleme bundan sonrasında. Söyle. Ne güzel ölecek bu gemi falan şey.
Şöyle yapsak.
Terminali ben benim dışımda kimse kullanamaz.
Bence böyle
Aha.
Hayır.
<laughs> ya geminin haline bak amına koyayım. <laughs> Kaos.
<laughs> Savaş alanı. Aa.
<laughs>
Bunu değiştiremiyor mu? Değiştiremiyorum.
böyle olmuyor.
Tüh.
Bizi çok güzel bir yere götürüyor.
Bizi kesin Eclipse'de anasının amına götürüyor. Nerede bu ışık, nerede ışık? Kör oldum.
<laughs>
Önümü de göremiyorum.
<laughs>
Bu ne anasını satayım, bu ne?
Sıkıştır demek, sıkıştırın çıkamasın pezevenk. <laughs> Ya ışığı açın lütfen. Yaşlıyım, gözlerim görmüyor. İndiriyorum lan bizi.